Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri bu mübarek çatı altında Kur'an'ın eşsiz nuruyla aydınlanmış merasimde bir araya getiren alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd, onun Habibi, Kur'an-ı Kerim'in yaşayan en güzel örneği Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun yüce aline ve ashabına salat ve selamlarımı sunarak başlamak istiyorum. Muhterem Reisil Kurra hocamız Mustafa Demirkan hocamız, saygıdeğer protokol üyeleri, kıymetli hocalarım, fedakar anne ve babalarımız, bu kutlu meclisi şereflendiren ve ekranları başında bizleri yalnız bırakmayan değerli misafirlerimiz, gözümüzün nuru, başımızın tacı genç hafız kardeşlerim. Hepiniz Kestanepazarı Öğrenci Yetiştirme Derneği tarafından organize edilen Kestanepazarı Kur'an kurslarında hafızlığını tamamlamış olan 65 evladımızın icazet merasimine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün burada sadece bir icazet merasimi değil, göklerin yere gıpta ile baktığı, meleklerin kanatlarını serdiği manevi bir ziyafet için toplanmış bulunmaktayız. Bugün 65 evladımızın emeğinin, sabrının ve inancının meyveye durduğu bir gündür. Kıymetli misafirler, Kur'an-ı Kerim insanlığa rehber, ruhlara şifa, kalplere gıdadır. Hafızlık ise bu yüce kelamı sadece satırlarını ezberlemek değil, satırlara nakşetmektir. Hafız olmak canlı bir Kur'an demektir. Hafız olmak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir müjdesine mazhar olmaktır. İşte karşınızda duran bu 65 genç evladımız uykularından feragat ettiler, oyunlarından vazgeçtiler, sabırla ve azimle Kelamullah'ı kalplerine kazıdılar. Onlar bu çağın karmaşasında sığınılacak liman olarak Kur'an'ı buldular. Sevgili genç hafız kardeşlerim, bugün giydiğiniz bu icazet cübbesi omuzlarınıza yüklenen şerefli bir sorumluluğun simgesidir. Sizler artık sadece ailenizin değil, ümmetin birer evladısınız.
Unutmayınız ki hafızlık sadece ezberlemek değil, ezberlediğini yaşamak ve yaşatmaktır. Kur'an ahlakı ile ahlaklanmaktır. Sizden ricamız ve duamız şudur ki, Kur'an sadece dilinizde kalmasın, halinize de yansısın. Duruşunuzla, bakışınızla, konuşmanızla, edebinizle işte yürüyen Kur'an dedirtin kendinize. Allah hıfzınızı daim, yolunuzu açık etsin. Bu güzel tablonun mimarı olan kıymetli anne ve babalarımız, ne mutlu sizlere ki bugün en büyük gurur sizin. Evlatlarınızın Kur'an yolunda attığı her adımda, döktüğü her terde sizin duanız ve desteğiniz var. Peygamber Efendimizin müjdesiyle ahirette hafız anne ve babasına giydirilecek o nurdan tacı da hak ettiniz. Ve gecesini gündüzüne katan, ilmek ilmek sabırla bu evlatlarımızı yetiştiren kıymetli hocalarım. Sizler bu merasimin mimarlarısınız. Bir harfin bile doğru telaffuz edilebilmesi için gösterdiğiniz sabrı Rabbim şahit. Bizler şahidiz, Rabbim de biliyor. Bu 65 çiçeğin yetişmesindeki alın teriniz ve emeğiniz için hepinize şükranlarımızı sunuyorum. Kıymetli hazırun, bizler şuna yürekten inanıyoruz ki şehirleri imar edenler kadar nesilleri ihya edenler de kıymetlidir. Binalar yükselir, yollar yapılır ama bir şehre esas ayakta tutan maneviyattır, okunan Kur'anlar, yapılan dualardır. Hep söylediğimiz ve şiar edindiğimiz serlevhamız, Kestane Pazarı'nın serlevhası, buradan tekrar etmek istiyorum. İzmir hafızlarıyla güzel. Hepimizin yakın iznesinde de var. Evet, İzmir Kestanepazarı kurulduğundan bugüne kadar edindiğimiz serlevhamız budur ki İzmir hafızlarıyla güzel. Bu 65 gencimiz bugüne kadar mezun ettiğimiz binlerce genç hafızımız gibi İzmir'imizin manevi güzelliğine güzellik katmış, şehrimizin sokaklarına Kur'an nurunu taşımışlardır. Sözlerime son verirken 65 hafızımızı tekrar tebrik ediyorum. Rabbim sayılarını arttırsın, neslimizi Kur'ansız, vatanımızı ezansız, gönlümüzü de imansız bırakmasın. Bu vesileyle teşriflerinizden dolayı hepinize şükranlarımı sunuyorum. Kur'an sevdalıları, Kur'an ziyafetine hepiniz hoş geldiniz. Allah'a emanet olun efendim.